Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bu kız nereye gidiyor dediğinizi duyar gibiyim. İstanbul'a profesyonel boks maçına gidiyoruz beraber.
Selam arkadaşlar. Bakın yanımda kim var?
Merhaba arkadaşlar.
Profesyonel boksör Mert. Bugün Mert'in maçı var. Maçtan önce şöyle güzel bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz beraber. Mert, akşamki maç için duygu ve düşüncelerini alalım.
Paramparça edeceğiz hocam onları.
Parçalayacağız diyor Mert. Akşam takipte kalın. Selam arkadaşlar. Şimdi yanımda kim var? Profesyonel boksör Mehmet. Evet Mehmet, akşamki maç için duygu ve düşüncelerini alalım.
Paramparça yapacağız rakibi inşallah. İyi çalıştık. İnşallah hakkını vereceğiz.
Akşam iki galibiyetle kazanmanın sevinciyle bir kutlama yapıyoruz o zaman.
Evet.
Kimse olsa gitsene. Kimse olsa bir daha. Hemen arkasından sol sağ var. Bir daha. Kimse olsa aşağı yukarı. Şimdi